Kadir Sağlam düdüğünü çaldı. Konya'da maç başladı. Aki, Daniel Aki pas verdi. Kocaelispor geliyor. Ahmet Oğuz hücumda yerde kaldı. Karar devam. Karar devam. Jackson Muleka. Linetti'nin koşusunu gördü, pasını verdi. Karol Linetty süratlendi. Ceza sahasına girdi. Şut dışarıya. Karol Linetty. Taç hemen kullanıldı Smoç tarafından. Karol Linetty. Çalımlarla gitti Linetty. Bir çalım daha denedi. Yerde kaldı. Kale vuruşunu gösterdi Kadir Sağlam. İtirazlar var Selçuk İnan ve ekibinden bu pozisyonun ardından yeniden ekranlara yansıyor Karol Linetty. Böyle gitti. Ardından yerde kaldı. Değişik açılar. Yeniden ekranlarda. Pedrinho. Pedrinho'nun pası Jackson Muleka. Zor top. Yakaladı Muleka. Muleka şık hareket. Jackson Muleka verdi pasını şimdi. Şut dışarıya. Yerde kaldı iki oyuncu da pozisyonda. Kadir Sağlam ceza sahasına yakındı. Pedrinho kalkamadı. 36. dakikada yaşanan pozisyon. Şimdi Aki. Aki süratlendi Aki. Aki orta, Serdar boşta kaldı. Hücum sürdü. Şut ve gol! Tayfur Bingöl! Tayfur'un gol sevinci. Takım arkadaşları yanında Konya'da Tayfur golünü attı. Yine attı. Kocaelispor taraftarı seviniyor. Tayfur Bingöl bu sezon başka oynuyor. Kocaelispor Konya'da 1-0 önde.
Bardi yaklaştı, ona pas. Enis Bardi yerden Alassane Dao kontrol. Dao şimdi orta ceza sahası, Umut yerde kaldı. Penaltı. Karar penaltı. Sarı kart geldi Balok. Penaltı. 49. dakikaya girilirken penaltı kararı geldi. Ev sahibi Tümosan Konyaspor penaltı kazandı. İşte pozisyon yeniden görüntüde. VAR'dan gelen görüntülerle birlikte. Offside yok. Bu şekilde ekranlara geldi. İşaret geldi. Pedrinho. Pedrinho ters köşe gol! Tümosan Konyaspor beraberliği yakalıyor. Gol Pedrinho! Beyaz perdeye yansıyan gol sevinçleri çimlerin üzerinde devam ediyor. Muleka merkezde. Jackson Muleka. Muleka kendi gitti, aradan bıraktı. Alassane Dao. Dao yerden gönderdi. Seken top dışarıya. Umut Nayir. Linetty ortayı yaptı. Sekti top şimdi. Joseph Longe kontrol. Longe. Baktı Linetty'ye, bıraktı ona. Linetty yerden dışarıya Keita'ya. Habib Keita! Keita! Muhteşem bir gol Konya'da. Habib Keita çok sert vurdu topa. Kocaelispor deplasmanda yeniden önde. Süper bir gol. Kocaelispor taraftarı seviniyor deplasmanda. Gol Habib Keita. Daniel Aki. Dijksteel. Döndü Dijksteel. Aki tekrar. Dışarıya Keita'ya. Keita aradan çok klas pas. Ceza sahası şut gol! Tayfur Bingöl! Tayfur Bingöl! Tayfur'dan ikinci gol. Duble yapıyor Tayfur Bingöl. Kaptanlık pazı bandını taktı. İkinci golü de attı. Kocaelispor deplasmanda 3-1 yaptı. İşte burada da offside yok görüntüsü VAR'dan. Guilherme kendi gitti. Sağdaki boşluğu gördü. Orada Yohan Antuan'a. Adil de hücumda. Yohan bıraktı Adil'e. Adil hücumda. Şimdi orta arkaya. Umut kafa gol!
Umut Nayir attı. Bu sezon 4. golü. Taraftar önünde ilk golü. Umut Nayir kafasını kullandı, golü attı. Tam 5 gol var Konya'da. Fark 1'e indi. Bu dakikalar çok kritik o yüzden. Umut Nayir yükseldi. Pedrinho. Bardi'ye bıraktı. Yohan bomboş. Yohan Ansuan'a top aldı. Yohan Ansuan'a kaleye baktı. Şut Jovanovic. Atak sürüyor. Bardi. Bardi topu çekti. Enis Bardi dışarıya. Özür diliyor arkadaşlarından. Bu şutun ardından. Önce Yohan, sonrasında Bardi. Jovanovic'in kurtarışı. Kadir Sağlam düdüğünü çaldı. Kocaelispor kazanıyor. Ve ardından bu sezon ilk deplasman galibiyetini alıyor Süper Lig'de.